Evet, fiziksel yeterlilik testimizin başlangıç fotoselinin kurulmasını anlatıyoruz. Ee, bu görmüş olduğunuz huniler fotosel ayaklarımızı temsil ediyor. Fotosel ayakları herkeste farklı olabilir. İç kısmından diğer fotosel ayağın iç kısmına bir metre elli santim olacak şekilde belirliyoruz. Çizgilerimizi çiziyoruz ve tam orta noktası da referans noktası yetmiş beşinci santimede mutlaka bir işaret koyuyoruz. Daha sonra bu yetmiş beşinci santimetreden geriye doğru bir metre gidiyoruz ve bir metre olan kısma adayın fotosele başlatmaması için çıkış öncesi hazırladığımız başlangıç çizgisini yerleştirmiş oluyoruz. Evet, fiziksel yeterlilik testimizin birinci istasyonu olan sıçrama platformunu kurma aşamasını anlatacağız. Bunun için öncesinde yine başlama çizgisinin olduğu yerde yetmiş beşinci santim tam orta noktaya referans almıştık ve buradan doğru yirmi metrelik bir hat çiziyoruz. Bu hattı devam ederken ilk olarak sıçrama platformumuzun altıncı metresinde denk geldiğimiz noktayı mutlaka çiziyoruz. Burada platformu ortalamak adına platformun ayakları dıştan dışa seksen sekiz santim ve tam orta noktası altıncı metreye gelecek şekilde kırk dörde geldiğinde birinci platformumuzu ortalamış oluyoruz. Daha sonra diğer e, ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci platformları ilgili platformun dış ayağından iki metre çekecek şekilde uzattığımızda doğru bir şekilde yerleştirmiş oluyoruz. Tabii ki kontrol etmek için diğer taraftan da ikişer metreleri kontrol etmenizde fayda var. Aynı şekilde ikinci platformla üçüncü platform arası da ikinci platformun dış ayağıyla üçüncü konacak platformun iç ayağı ikişer metre olacak şekilde yerleştiriliyor. Bu şekilde dördüncü ve beşinci platformu yerleştirdikten sonra size orada yirminci metreyi de göstermek istiyoruz. Çünkü oraya ilk trafik hunimizi, birinci trafik hunimizi yerleştirmiş oluyoruz. Burada yerleştirirken trafik hunisinin şu noktaları yirmi beş santimi oluşturuyor ve tam ortasına bir çizik attığımız zaman on iki buçuk santime denk gelmiş oluyor. Trafik hunisinde yirminci metrenin e, tam bitiş yerine o çizgi denk gelecek şekilde yerleştirmiş oluyoruz. Evet, fiziksel yeterlilik testimizi yirminci metresine koyduğumuz huni. Bu huninin diğer tarafına da yine tam on iki buçuk santimlik olacak yere çizgimizi atıyoruz. Onun paralelinde yerleştirilecek olan iki tane istasyon beşer metre e, aralıklarla hunileri koyacağız. Ve dolayısıyla bu huninin iç kısmından diğer huninin orta noktasına doğru gidiyoruz ve beşinci metrede yine o huninin tam orta noktasına çizdiğimiz yere beş metre gelmiş oluyor. Bu huniden de yine diğer tarafına geçiyoruz. Orada da tam orta noktasından on iki buçuk santimlik kısımdan yine bir beş metre çekiyoruz. Ve bu sefer paralel durması gereken, yan yana durması gereken üç trafik hunimizi yerleştirmiş oluyoruz.
Evet, ikinci istasyonumuz olan e, hunilerden ve slalom e, kısmını oluşturmayı nasıl yapacağımızı anlatıyorum. Şimdi orta kısımda yer alan e, hunimizi referans numarası gene on iki buçuk santimlik kısmını çizmiştik. Buradan itibaren bir e, doğru oluşturuyoruz ve o doğruyu oluşturduktan sonra her huninin arasını iki, ikişer metre olacak şekilde belirliyoruz ve bir sonraki trafik hunisinin tam ortasında yine gelecek şekilde ikişer metreye koyuyoruz. Sonra o ikinci huninin dış kısmına geçiyoruz. Yine on iki buçuk santimdeki referans noktasına sıfır noktasını koyuyoruz. Bir sonraki huninin geldiği nokta iki yüz santime ikişer metre olacak şekilde aynı mantıkla sekiz hunimizi ikişer metre arayla koymuş oluyoruz. Evet, üçüncü istasyonumuz olan sağlık toplarının yer değiştirilmesi kasalardaki kısma geldik. Burada yine üçüncü paraleldeki hunimizin yanına geliyoruz ve düz bir doğru çekiyoruz. Zaten bu bizim aynı zamanda bu taraftaki yirmi metremizde düzgün olmasını sağlayan işaretleme oluyor. Bu huninin tam orta noktasında yine on iki buçuk santimden gelecek şekilde bu yirmi metrelik şeridi koyuyoruz. Bunun sekizinci metresine doğru ilerliyoruz. sekizinci metreye geldiğimiz nokta yüz, e, bu noktadan itibaren sağa doğru yüz elli santim ve sola doğru yüz elli santim, toplamda üç yüz santim olacak şekilde kasalarımızı yerleştirmiş oluyoruz. Tam orta nokta olmuş oluyor sekizinci metrenin geldiği yer. Kasaların iç kısmı aralıkları üç yüz santim olacak. Toplamda üç metre. Buradan sonra da yine on iki metrelik bir mesafemiz kalmış oluyor. Toplamda yirminci metreye gittiğimiz zaman bitiş fotoseline gelmiş oluyoruz. Bitiş fotoselinde de yine tam yirminci metre bitiş fotosel ayaklarının ortasına denk gelmesi için de burada yüz elli santimi çektiğimiz zaman yetmiş beşinci santim o referans noktamıza gelmiş oluyor.